Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda bir kuş çizeceğiz evin içerisinde. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler kağıt, renkli kalemler, çizmek için kurşun kalem veya keçeli kalem kullanabiliriz. Kesmek için makas, bir parça kağıt en son kanadını yapmak için ve yapıştırıcı. Öncelikle evimin çatısından başlıyorum. Yukarıdan bir parça alıp bu şekilde üçgen yaparak katlıyorum. İki tarafın birbirine eşit olmasına çalışıyorum. Evet, bunlar evimizin çatısı oldu. Şimdi kuşumu çizmekle başlayacağım öncelikle. Siz isterseniz önce kurşun kalemle çizip daha sonra üzerinden geçebilirsiniz. Bu şekilde kuşumuzu çizdikten sonra evimizin içini yapıyoruz. Önüne küçük küçük yemler yapabiliriz. Kenarlarını aynı şekilde çiziyorum. Yine siz istediğiniz gibi detaylar ekleyebilirsiniz burada. Evet, şimdi renklendirelim. Örneğin çatısına biraz daha detay girmek istiyorum ben. Şöyle detaylar yapabiliriz. Burada aklınıza gelen değişik fikirleri uygulayabilirsiniz. Evet, istediğim renklerde renklendireceğim. Evet, bu şekilde istediğim gibi renklendirdikten sonra kanadına geçiyorum. Kanadı için bir parça kağıda yuvarlak çiziyorum. Daha sonra bu yuvarlağımı keseceğim.
Evet, bu şekilde kestikten sonra bunu ikiye katlıyoruz. Şu şekilde ortadan ikiye katladım. Ve buraya yapıştıracağım şimdi bunu. Bir tarafının havaya kalkmasını istediğim için o kısmını yapıştırmıyorum. Ve yine bunu da istediğim renkte, kuş da aynı renk olmak zorunda değil. Farklı bir renkte yapabilirsiniz. Veya aynı rengi kullanarak şu şekilde çizgilerde ekleyebilirsiniz. Evet, ben bu şekilde tercih ettim. Etkinliğimiz çocuklar bu şekildeydi. Lütfen siz de evinizde deneyerek bana fotoğraflarını göndermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.